Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hassasiyet videosu yapacağız. Çok isteniyordu. O yüzden ben de yapayım dedim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. İlk önce şuradaki şeye bir sprey yapmaya çalışalım. Bu arada şu noktanın altındaki şey ne diye sormayın. Önemli değil. Şöyle sprey atalım oraya. Gayet güzel. Ama tam olmadı, bir saniye. Şöyle atsanız daha avantajlı galiba. Yok. Ben niye atamıyorum sprey? Bana bir şey olmuş. Şöyle. Heh, bayağı vurduk. Şimdi adam ölmüştür. Diğer dürbünlerden 4x'e geçelim. 4x. Oo, 4x fazla biraz bir şey. Bir saniye. Şöyle kontroller. 4x. Nerede? Şunu sıfır yapsam hareket eder. Evet. Düzeltelim. Kapa. Geri aç. Şunu düşürsem düzelir mi? Hayır. Yine hayır. Tabii ki de. Bunu düşürelim bir. Heh. Hareket etmiyor. Mükemmel. Ama onu sıfır yapamayız. Şunu 20 olsun. Şunu da kapat. Yeniden aç. Tamam. Şunları da düzeltelim. Şunu geri 60'a çekelim. Yok, 60 değil, 65 değil mi? Şunu da kapat. Aç. Tamam. Şimdi. Arkadaşlar bir saniye, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi 4x ile bir sprey yapmaya deneyelim. Şöyle. Yani. Benim size tavsiyem 4x kullanmayın. 6x. Bakalım. Şöyle.
Şöyle yapalım. 6x de kullanmayın. Size önerdiklerim 3x bu hassasiyetlerle. Bir saniye. Şöyle. Dur, atamadım, atamadım, atamadım. Bir saniye. Geldim. Şimdi yine atalım. Bakın hiç sekmiyor. Şimdi lazer. Lazerle pek uzağa vuramazsınız. Onu söyleyeyim şimdiden. En fazla şu kadar metreye atabilirsiniz. Bir saniye. Heh. Yok, bu kadar çok az. En fazla buradan atabilirsiniz diye biliyorum ben. Evet. Gördüğünüz gibi. Böyle yan yaparak da atabilirsiniz. Şimdi bir şey daha göstereceğim size. Şunu yapmak istiyor musunuz bir saniye? Yapamadım. Heh. Tam şu. Şunu yapmak istiyorsanız benim dediklerimi yapmak zorundasınız. Tamam. Bence videoyu çok uzatmayalım. Birkaç silah daha deneyelim. Mesela AVM 8x nerede? Lan holo takılıyor. 8x. Tam kafadan vuruyor. 8x'i 25 yapın. Şöyle. 25. Lan nereye gittim ben? Yok. Neyse. Bir saniye. 8x. Gayet iyi.
Onu öyle yapacaksınız. Göstereyim hemen. Çok fazla dönüyor. Biraz fazla dönüyor ama. Hassasiyetleri girelim. Şu muydu, şu muydu, hangisi? Hiç dönmüyor. Birine 25 yapalım hemen. Bu muydu? Evet, oymuş. Şunu 5 yapın. Bunu da bunu 25 yapın ya. Aynısı. Yok. Bu 10 olsun. Yani 12 yapalım. 12. 12 iyi. Bakın. Arkasına da vuruyor yani, o kadar düşünün. Kafanı içini göremezseniz bile vurursunuz. Bakın görmedim, kafasını vurdum. Şimdi başka ne deneyelim? Şöyle M762 deneyelim. Şöyle hemen. Bir saniye. Tamam. Bu da gayet güzel. Ama nişan alması birazcık zor. Yo, bu çok olmuyor. Bunda 3x takın arkadaşlar. 3x de çok yararlı değil ama M762'de bu hassasiyetleri kullanmayın, önermem. <clears throat> Ben önermem bunu. Bu silah çoğunlukla ben bu silahla oynamıyorum. Ya Scar'la oynuyorum. M4 aldım mı? Scar nerede? Ha. Çoğunlukla ben Scar'la ya da M4 ile oynuyorum. Şöyle. En iyisi M4 arkadaşlar.
Bunda da 3x kullanılan fazla. Ben tam tutturamıyorum. Biraz oyun şeylerim gitmiş benim. Şöyle. Şimdi bunu ilk baş hassasiyeti göstereceğim ve bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim sonra. Bakın. Mük bir şey ya. Görüyor musunuz? Neyse. Şimdi şunu da dolduralım. İlk önce hassasiyeti vereyim. Kodu göstereceğim. Şöyle bulutta paylaş. Kod bu. 4 parmak. Cep telefonu. Yazdıysanız geçiyorum. Paylaştım. Şimdi hassasiyetleri normal göstereyim. Şöyle. Lens bu arada bu. Birkaç saniye bekleyelim, siz yapın. Yaptıysanız geçiyorum. Geçtim. Bu arada özel ayarlar açık olacak. Burası da aynı. Değişen bir şey yok. En sonunda da alt var. Şimdi hassasiyetleri gelelim. Jiroskop. Bu böyle. Özel kontrol, özel ayarlar açık yine. Bu da böyle. Yaptınız mı? Tamam. Şimdi hassasiyetleri yaptıysanız şunu göstereceğim. Nasıl yapacağınızı. Şimdi kontrollere giriyoruz. Sonra şuradan dikizi açıyoruz. Dikiz. Ondan sonra istediğiniz gibi büyüklükte yapabilirsiniz. Eğilme modu yazıyor ya burada. O işte şu. Şu kenarlara bakma falan var ya, odur. Eğilme yazıyor onda. Siz onu boş verin. Onu basılı tut yapacaksınız. Eğil dürbünü açı kapatın. Eğilirken kamera dönüşünü de kapatın. Bakın. Şu an tıklıyorum. Sadece tıklıyorum, bırakıyorum. Şimdi bu arada hassasiyetin amacı şöyle. Şöyle yapacaksınız bir saniye. Bak, amaç şu. Mermiyi doldurayım.
Bakın amaç o işte. Yani böyle böyle falan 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 filan yapmayacaksınız. Amaç şu. Özelliği bu. Adamları yani parçalarsınız öyle yaparken. Yakın mesafe varsa şu olay. Şimdi şuradan kontrolleri de vereyim. Kontroller böyle. Şimdi ben bir çok kaplıyor. Böyle. Saniye. Rastgele işte. Yok. Tamam. Her neyse işte. Bu böyle, burası böyle. İşte artık yaparsınız videoyu durdurup. Kontroller öyleydi. Hani şunu göstermiş miydim? Bir saniye. Evet, gösterdim. Şimdi nişangahı ya beyaz ya da siyah kullanın. Yeşil kesinlikle tavsiye etmiyorum bakın. Gözükmüyor. Nasıl nişan alacaksınız böyle? Yeşil kesinlikle tavsiye etmiyorum. Mavi olabilir, beyaz olabilir. Bir de siyah olabilir. Şöyle siyah. Ben çoğunlukla beyazı kullanıyorum. Şu kırmızı olsun. Böyle. Böyle. <clears throat> Ve bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye. Dur yapamadım. Bye bye.